Elif'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle tadan herkesin çok çok beğendiği tam kıvam tam ölçü yalancı ekmek kadayıfı tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle tatlımızın kekini hazırlayalım. Çırpma kabına 4 adet yumurtayı alalım. Üzerine 1 su bardağı şeker ve 1 paket vanilya ekleyip köpük köpük olana kadar iyice çırpalım. Daha sonra eleğin içerisine 1 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozu ekleyip üzerine eleyelim. Daha sonra sadece tüm malzemeler karışana kadar çırpalım. Büyük boy kare borcamın tabanına yağlı kağıt kesip yerleştirelim ve kek harcımızı üzerine döküp eşit şekilde yayalım. 175 derecelik ısınmış alt üst ayar fırında yaklaşık 30-35 dakika kadar pişmeye bırakalım. Daha sonra kürdan testi yaparak kekimizi fırından alalım ve tamamen soğuyana kadar bir kenarda bekletelim. Tatlımızın şerbeti için tavanın içerisine 1 su bardağı şekeri aldım. Videoda gördüğünüz gibi tavayı ara ara sallayarak eriyip karamelize olmasını sağlayalım. Bu aşamada dikkatli olalım. Şeker yanarsa acımsı bir tat verecektir tatlımıza. Hafifçe kahverengi olduğunda üzerine 2 su bardağı şeker ekleyelim. Yani şerbet için toplamda 3 su bardağı şeker kullanmış oldum. Bu aşamada ocağın altı kısık olsun ki şeker yanmasın. Üzerine 3 su bardağı da su ekleyelim. Gördüğünüz gibi erimiş olan şeker dondu. Hiç sorun değil, kaynadığında eriyecek. Orta ateşte ara ara karıştırarak şeker tamamen eriyene kadar kaynatalım. Şeker eridiğinde şerbetimizi ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Tatlımızın kreması için tencereye 3 su bardağı sütü alalım.
Üzerine 2 yemek kaşığı un, fazla tepeleme olmasın. 1 yemek kaşığı nişasta ve yarım çay bardağı şeker ekleyip iyice karıştıralım. Daha sonra ocağa alalım. Orta ateşte kaynayana kadar sürekli karıştırmaya devam edelim. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 2-3 dakika ara ara karıştırarak kaynatalım ve ocaktan alalım. Soğuması için ara ara karıştırarak bir kenarda bekletelim. Soğuduktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı Hindistan cevizi ve 1 dolu yemek kaşığı toz krem şanti ekleyelim. Bir paket de vanilya ekleyerek iyice çırpalım. Kremamız hazır. Kekimizi hazırlayana kadar bir kenarda bekletelim. Tamamen soğumuş olan keki ters çevirerek borcamdan çıkaralım. Ve taban kısmındaki yağlı kağıdı dikkatlice üzerinden alalım. Dilerseniz kekinizi bir gün önceden pişirip hazırlayabilirsiniz. Ben de bir gün önceden hazırladım. Daha sonra uzun bir bıçakla videoda gördüğünüz gibi dikkatli bir şekilde ortadan ikiye bölelim. Bir katını keki pişirdiğimiz borcamın içerisine alalım. Soğumuş olan şerbetin yaklaşık yarısını kekin üzerine eşit şekilde gezdirerek dökelim. Bu aşamada hem kek soğuk hem de şerbet soğuk olmalı. Şerbetin kalan yarısını üzeri için bir kenarda bekletelim.
Kremayı üzerine döküp eşit şekilde yayalım. Kekin diğer parçasını üzerine kapatalım. Ve üzeri için ayırdığımız şerbetin tamamını üzerine eşit şekilde gezdirerek dökelim. Daha sonra üzerini kapatıp buzdolabında 2-3 saat kadar bekletelim. Vaktiniz varsa bir gece de bekletebilirsiniz. Ben bir gece buzdolabında beklettim. Ertesi günü tatlımızın üzerini açalım. Bıçağı her defasında kağıt havluyla temizleyerek dilimler halinde keselim. Ekmek kadayıfına kaymak çok yakışır. Ben her dilimin üzerine birer tatlı kaşığı kadar kaymak yerleştirdim. Daha sonra üzerine toz fıstıkla süsledim. Sizler isterseniz ceviz veya fındıkla da süsleyebilirsiniz. Ve muhteşem görseli, tadan herkesin tarif sorduğu yalancı ekmek kadayıfımız servis için hazır. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için ve özellikle videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler.